Lazım.
Hepinize yepyeni bir hileli yeni Valorant
Vanguard'a update falan mı yapmaları lazım?
Bak bak.
videosunun hepinize
Bak bak, bir de adam açılış falan yapıyor. Hepinize yepyeni bir hileli Valorant videosuna hoş geldiniz. Bak bak bak.
merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Radiant olma yolunda gidiyoruz. Şöyle bakayım chat'e ne yazmışlar. Neyse bir şey yazmışlar.
Amına koyduğumun çocuğu. Bari küçük kullan şunu da.
Arkadaşlar bugünkü farklı farklı konularımız var. Oha ne yapmış lan bu? Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben ilk bir tane Valorant hileli diye bir tane video attım.
Bu ne amına koyayım, Matrix mi ya?
Bütün haritayı alsaydın, bütün ekran hile olsaydı ya, hiç gerek yok.
Cihan The Cihan kardeşimden esinlenerek yaptığım bir içerikti kendisi. Hani Valorant hileli diye. Ona
Abi en korktuğum olay işte bu ya. Free to play FPS oyununda en korktuğum olay ya.
güzel oldu.
Abi işte o yüzden bazen diyorum ki free to play olmasın. Hani ilk başta diyordum free to play ne güzel herkes oynayabilecek falan bilmem ne. Ama abi müstahak abi. Yapacaksın 100 lira amına koyayım şu oyunu.
Ne yüzü? 200 lira yapacaktın şu oyunu ya.
Evet arkadaşlar bildiğiniz gibi ben de artık Valorant videoları çekiyorum.
Ya ulan ben de alamazsın o zaman.
Şimdi bakın arkadaşlar beni ilk videomda çok linçlemişsiniz.
Sen manyak 200 lira amına.
Çok dislike almış, çok o almış, çok bu almış.
Kanka 50 lira kafi mesela.
Dislike atmanız
Çoluk çocuk
50 lira neyine kafi bırak,
hani normal bir tercih.
bulamaz ya 50 lirayı.
Videoyu beğendiysen
saçmalama ya.
Yok kanka.
Minimum 100 lira olmalıydı.
Şuraya bak.
yapmayabilirsin. Hani sadece bunları söylüyorum ben size. Hani ek olarak da beni sevenlere de hiçbir şey demenizi istemiyorum. Telefonum niye çalıyor? Beni sevenlere de hiçbir şey demenizi istemiyorum. Neden hiçbir şey demenizi istemiyorum?
Adam kalp atmış amına.
Çünkü onlar beni seviyor. Hani bana küfür edebilirsiniz, bana linç atabilirsiniz.
Ne?
Zaten ben bunlara alışık bir şeyim. Hani başka normal bir...
Allah Allah.
Ah
Nasıl alışık bir kişi ya? Küçüklüğünden beri böyle miymiş yani?
öldük. Zıplayarak vurduğum için öldüm.
Vuramıyor lan.
Neyse sıkıntı yok. Hani
Oğlum bunların çoğu yeteneksiz zaten. Gerçekten eli kolu yok yani.
Tabii oğlum, yeteneksiz bir piç kurusu.
Bak hileyle ölen çüş yani. Anladın mı? Hile kullanıp bir de ölüyor falan yani.
başka tarafından linçlenmeye ben alıştım. Zaten hani başkası normal bir içerik çekse de örnek veriyorum Enes Batur. O da sevdiği için linçlenecekti. Sevenler de var, sevmeyenler de var dediğim gibi. Seven kadar sevmeyen de var. Ben
Ulan bunu seven de o piç kurusu orospu çocuğu yani. Bunun ne farkı var ki? Hile seven orospu çocuğudur abi. Sevenden sana ne yani? Sen doğrusunu yap amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi? Yani televizyonda düşünsenize hırsızlar reklam yapıyor. Abi hırsızlık yapıyoruz. Bunun seveni de var hırsızlar.
Seven de yapıyor. Abi sevmeyen de sevmeyen de
Sevmeyen de var abi.
Ulan
Kötülüğü seven de var,
linçliyor, seven
organize işler sanki amına
sevmeyen de var abi.
linçliyor abi.
koyayım burası. Amcaya bak. Abi biraz fazla yükseldim.
sevenler için buradayım.
Çok sinirim bozuldu ama.
Sevenler için bunları yapmaya devam edeceğim.
Hile kullanmayın abi ya.
Çekmeye devam edeceğim bir sorun olmadığı sürece.
Onu da yine kullanmayın ne olur.
Bundan dolayı beni linçleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Küfür de edin yorumlarda ama sizin tercihiniz. Ama bir insana kötü şeye küfür ederek öğretemezsiniz. Bakın insanlar neden hile açıyor biliyor musunuz?
Neden?
Adamlar sizin oyununuza geliyor. Adam kötü oynuyor, dalga geçiyorsunuz.
Hı?
Ezik diyorsunuz, onu diyorsunuz, bunu diyorsunuz. Adamların morali bozuluyor. Gidiyor hemen bir tane hile açmaya çalışıyor. Hani hile açmaya falan çalışıyor. Hile açınca da sonra
Bu mu sebep? <laughs> Nasıl sebep amına koyayım? Duydunuz mu excuse'u?
Allah'ım yarabbim ya.
Burak sen de açar mısın lan böyle? Biz seni çok seviyoruz oyunda.
<chuckles> Böyle mi?
Bize içerleyip böyle bunu kudu bu çocuklar.
Öyle bir şey mi dedim abi?
Alın bak şimdi nasıl oynuyorum ha. Şimdi nasılım hadi.
Her maç 40.
Her maç 40 vuruyor.
Ha, beni almıyordun oyuna ha?
O zaman şey mi?
Orospu <unintelligible>
Oha helal kanka falan mı diyorlar amına koyayım.
Karşına geliyorum ha? Beni sevmiyordun ha? Amını sikeyim.
Oğlum. Abi nasıl bir beyin ya bu? Bu çocuk kullandığı nasıl bir beyin ya?
İşte hileci oç, o bu şu diyorsun. Ulan göt herif.
Ya izliyordur ve inşallah utanıyordur şu an ya yaptığından.
Ulan amına soktuğumun oğlu. Sen zaten adama kötü açmaya falan çalışıyor.
Aa dur dur bak.
Hile açınca da sonra da işte hileci oç, o bu şu diyorsun.
Sanmıyorum ki kanka, alışıkmış adam.
Ulan göt herif. Ulan amına soktuğumun oğlu.
Sana diyor Burak.
Sen zaten adama kötü oynuyorsun demesen bu adama önersen böyle bak kardeşim bunu yap, şunu yap, daha iyi oynarsın desen zaten
Ha? Ya.
Doğru. Bana kötü oynuyorsun diyorsun sürekli
adam hile açmayacak.
Ya.
abi.
Ve hani hilesiz oynayacaksın, anladın mı?
Doğru diyor.
Nasıl diyeyim? Hani böyle adam mutlu mutlu oyununu oynayacak. Sen adamı linç ediyorsun. Adamın da
Hileyle oynadıktan sonra gerçekten mutlu mutlu oynayan var mı? Yani ben küçükken düşünüyorum. Age of falan mı oynuyordum mesela? Hileleri vardı bir sürü. Veya GTA'nın hileleri vardı bir sürü. Hadi GTA'da illaki yazmışımdır. Çünkü giriyorum, takılıyorum, single player zaten. Ama Age of'ta falan yani ve herhangi bir oyunda hileyle birinin önüne geçmek nasıl bir haz verebilir abi insana?
Benim tek kullandığım hile Knight'ta Cost'tu. O da zaten sonra legal oldu amına koyayım. Önüne geçemediler, legal yaptılar.
Hayır, olay şu: kendine yalan söyleyebilirsin. Bak kendine yalan söyleyerek belki mutlu olma çabasına girebilirsin. Ama burada hem kendine yalan söylüyorsun hem de insanlar o yalanını görüyor amına koyayım. Ona rağmen nasıl bir haz alabilirsin ki? Daha çok küçük düşürücü bir şey bence. Ya psikolojik olarak değerlendiriyorum, anladın mı?
Ya mesela şey oluyor mu? Şimdi ben mesela bir maç kazandıktan sonra Ferit böyle hani gerçekten daha çok hırslanıyorum böyle kazandıkça kazanma isteği geliyor. Mesela bu hileyle kazandığında o his oluyor mu acaba bunda?
Abi ne bileyim ben bir maçı yenildiğim zaman veya mesela turnuva maçında yenilmişimdir, kötü oynamışımdır. Hani sorgularım, hatalarım neydi, daha iyi ne yapabilirim de daha iyi olabilirim diye sorgularsın. Gidip de böyle lan hile açayım falan demez. Zaten turnuvada zaten imkansız bir şey de yani. <sighs> Bilmiyorum ya.
Bırak abi oynasın hileyle.
morali bozuluyor ve hile açıyor. Sonra da adama hilesin ama kodumun çocuğu diye sövüyorsun. Yarram tabi adam hile açacak yani. Sikim. Ne yapabilir? Hile açmayıp ne yapacak? Teşekkür ederim canım.
Daha çok çalışacak. Daha çok oyunu oynayacak. Hırs yapacak. Antrenman yapacak.
Orospu çocuğu cross tutamıyor da amına kodumun oğlu yerde gezdiriyor cross'u.
Daha iyi oynamaya çalışacak kodumun salağı. Yoksa oynamayacak. Siktir olup gidecek. Herkes en iyi renk olmak zorunda değil. Herkes radyant olmak zorunda değil.
Benim götüm çıkıyor amına koyayım Radiant olacağım diye.
Angut. Mantığa bak amına koyayım.
Ayrıyetten aldığım FPS'e falan şey yapanlar var. FPS, bu kadar FPS aldığım için linç atanlar var. Bu kadar FPS alıp hile açıyorsun diyenler mi dersin? Başka şey mi dersin?
Niye az oluyor lan FPS? Yüzün üstüne çıkmıyor.
Ne dersin? Ne ararsan var artık. Ben adam yaralama, adam bıçaklama, adam soyma, tacizci, tecavüzcü olmadığım kaldı anasını satayım.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Sen de dijital gerçekten o kötülüklerden birini yapıyorsun ya. Ama bak bunların benzerini dijitalde yapıyorsun yani. Hiçbir farkın yok. Gerçekten diyorum, hiçbir farkı yok. Bak bir şey söyleyeceğim.
Dijital zorbalık dediğimiz.
Bunun yaptığı, çok ciddiyim, Kore'de TC kimlik numarası ile işte vatandaşlık kimlik numarası ile Kore'de böyle bu tarz oyunlara girilmesinin sebebi bu. Bir ban yediğin zaman bir daha hiçbir şey oyuna giremiyorsun abi. O ID ile.
Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi.
Mükemmel bir sistem abi. Bak Kore'de bunu uyguluyorlar ya. Kore'de bunu suç olarak değerlendiriyorlar yani.
Hile açtım diye neler neler dediniz bana. Hani altı üstü bir oyunda hile arkadaşlar, dediğim gibi.
Yazık ya.
Hani bu yasaksa beni zaten banlarlar.
Altı üstü bir oyun.
Altı üstü bir oyunda hile. Bak şimdi bu mantıkla ilerlenmesi demek gerçekten bu ta nereye kadar gider biliyor musun? Türkiye'de e-sporun gelişmesine kadar gider. Bak şu anda Türk serverında daha çok hile görülmesinin olayı bu abi. Babacım salsana daha çok böyle profesyonel oyuncu yetişsin, insanlar antrenmanını yapsın. Daha çok geliştirsinler kendini, daha çok profesyonel oyuncu çıksın Türkiye'den, daha çok turnuvalara girelim. Bak ne güzel gidiyor. TR'de Valorant oyuncuları, ne kadar iyi oyuncular var. Avrupa'da bir sürü maç yeniliyor. Heretics'te Türk oyuncu Power'a şampiyon oldu, Avrupa şampiyonu. Türkiye'de World'de EU Ranking'de 6. mıyız, 7. miyiz, neyiz? BBL Spor'da 9. futbolist var. Gelişmiyor işte Fujitora, gelişmiyor abi. Sürekli bir bekliyoruz gelişecek gelişecek diye, bak böyle şeyler olduğu sürece gelişmez yani.
Anasını satayım. Diğer adamı öldürmeyeyim dedim. Bilmiyorum, vicdanım oldu galiba. Adamın doğmasını bekledim. Doğunca öldürecektim. Adam doğduğu gibi beni öldürdü. Normalde hiç öldüresim gelmedi, bilmiyorum.
Hangi vicdan ya?
Psikoloji olarak acıdım acı. Gelmesi sisteminden doğmanızı tavsiye ediyorum. Onlar
Abi gerçekten yani bildir. Zararlı ve tehlikeli eylemler.
Çocuğun nick'e bak. Mert the Radiant.
Yani aslında şu falan ama.
Burada yani madem YouTube Gaming diye bir olay var. Yani görüyorsun YouTube Gaming'in ne kadar büyük olduğunu. YouTube'a sesleniyorum buradan. Ulan şuraya da koy da yani report şeyi bununla ilgili. Hack yapıyor bilmem ne diye. Dolandırıcılık, sahtekarlıktan reportluyorum ya.
<chuckles> Sahtekarlık.
Ne yaptım lan? Komple ya. Komple hepsi.
Ya şöyle keşke orospu çocuğu diye reportlayabilsem böyle çıksa orada bir tane. Ona tıklayıp
Dur bir yeri bulalım da orayı şey yapalım. Tam hack'in çok net belli oldu.
Abi nasıl, her yerde belli değil mi ya?
Tam saniyesini atayım da şimdi YouTube'daki botlar belki ona göre şey yapar.
Düşüreyim.
Bak bak. Şuraya bak. Hile kullanarak oyun içeriği üretiyor ve insanları dolandırıyor.
Ferit, dipnot orospu çocuğu yazmayı unutma.
Efendim. İnsanların banlanmasına sebep olacak. Oyunda banlanmasına sebep olacak içerik üretiyor. Belki de binlerce lira harcadığı hesabının banlanmasını teşvik ediyor. İşin özü hileye teşvik ediyor. Şiddetle bu kanalın kapatılmasını arz ve talep ederim.
Arz ediyorum.
Arz zaten talep amına koyayım.
E yani.
Ünlü yayıncı eski esportçu,
Esporcu.
E-sporcu.
entertainment uzmanı,
Adamlar geçmişine baksa boost görecek orada Ferit, Allah
BBL Esport
Eski Mother Killer.
aşkına.
Founder, Old Friskater,
Booster'da yazsana oraya madem.
Bırak.
eski Elo Booster, Andalların ve Ahrazların eski kurucusu.
Of. Ananı sikeyim.
Ne yaptın?
Ya of.
Aa,
Hileye teşvik. Tamam yeter.
yeter değil mi?
Aynen.
Zaten banlanmayacak.
Hiçbir şey olmayacak bu arada.
Ana karta mı ekran kartına mı ne bana atıyor. Ekran kartına abi. Korkuyordu insanlar açmaya bir daha oynayamayız diye. Ona da çözüm bulmuşlar. IP değiştiriyorlar bir program ile. Anlayacağın hiçbir şekilde hile son bulmayacak. Abi hile hiç son bulmayacak. Tabii ki hile sürekli olacak ama şimdi şöyle bir şey var. Bir çok olması var, bir az olması var. Şu anda gerçekten Vanguard hiçbir hileyi yakalamıyor. Hani ilk başlarda o hileler gene yakalanıyordu, bir şey oluyordu. Ama şu anda büyük açık var yani. Bu açığı kapatmaları lazım. Bir update gelmesi lazım. Anladın mı? Hile illaki olacak abi. Free to play oyun. Hileyi durdurmak zor zaten. <clears throat>
Bir şey diyeyim mi? Beta'da bile Vanguard daha iyi.